Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ne? Bu ne abi?
Bu ne?
Ne?
Bu ne? Bu ne?
Aha.
Ho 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 ho! Hasara bak!
Arkadaşlar. Fusti.
Herkese selamlar, selamlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün yorumlarda Leonat'ın yazdığı şöyle bir yorum var abi. Her videonun altına yazıyordu, dedim artık buna bir dur deyip. Ben bu videoyu Natan videosu atmanı bekleyerek izliyorum. Peki sen bu yorumu ne yaparak okuyorsun diye her videonun altına yazdı, yazdı, yazdı ve sonunda onun için bir Natan oynayacağım. Siz de oynamamı istediğiniz kahramanları lütfen ve lütfen yorumlara yazın. Sizlerin dediği, attığı yorumlara değer veriyorum ve bunlara bakarak oynayacağım kahramanları seçiyorum. Bugün elimizde Natan var. Natan çok güçlü bir şampiyon. Ne yazık ki bu da çok güçlü. Etkili kullanıldığı zaman gerçekten oyunun dengesini bozabilen bir şampiyon ama karşıda şöyle bir sıkıntımız var. <laughs> Karşıda Natalya var. Natalya ile birlikte yetmedi, yanında bir de Amon var. Tabi buna Amon deniyor. Amon diyor. Ben Amon demeyi tercih ediyorum tabii ki. Çoğu insanlar üstüne alınmak isteyen varsa üstüne alınsın. Amon diye okuyor bunu. Ben inatla ve inatla buna Amon diyeceğim. Alınan alınmış zaten. Evet, şimdi mavimizi gidelim alalım. Yanımda Eşleşim var. Eşleş'le beraber Natan çok... Allah Berat.
Rahat ol abi ya.
Aa Berat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya unutuyorum seni Berat. Kusura bakmıyorsun değil mi?
Buff'ı çektirmedim abi. Belli değil mi gelişimden burada olduğum?
Tamam gel Red'ine gitmeyelim.
<chuckles>
Gitmeyelim.
Güven vermedin çünkü.
Ben de kendim... Doç? O Doç'u bir yakalar mısın peki?
Çok iyiydi.
Allah gitti o da. Şunu hemen alalım. Yok et onu, güzel. Arkadaşlar Natan'a hangi build'e çıktığımı şu anda Gökhan yanında gösterdi. O build'e çıkıyorum. Siz de bu tarz e-sporcu build'lerini görmek isterseniz lütfen B B L M L kendi uygulamamı, kendi uygulamamı ismini unuttum anasını satayım.
<laughs>
Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? B B M L build uygulamasını indirerek arkadaşlar bütün kahramanları build yerine, counterlarına, meta şampiyonlarına sahip olabilirsiniz. Şu kırmızıyı hemen alalım. Ne endişe etti? Aşağı koridoruna aşağı. Oo, aşağıya beşlemişler. Bas aşağıya.
Şunun canı bas. Can basayım şuna. Gitme gitme gitme. Neyse.
Gitmiyorum gitmiyorum, rahat ol. Şuradaki şeyi kesip dört seviye olacağım şimdi. Bu arada çarpımı hiç kullanmadım. Çok da gerek yokmuş ulan.
Belli abi. Belli yavaş kesmemizden.
Dur dur dur, şu altını alacak o. O bu altını alacak. Motor çıkıyor. Gel gidelim, gel gidelim. Alta altını alıp gidelim. Boş gitmeyelim elimiz. Arkadaşlar Natan'da hızlı kasılmanız lazım. Natan birazcık hani erken oyunda zayıf kalan bir ormancı. Karşının mavisi olabilir mi? yedi saniye. Bunun mavisini alalım mı? Amon daha çok mavi ihtiyacı var.
Al al al.
Turtle'ı salıp mavi almak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Ama şunu alalım hemen. Başladılar mı? Başlamamışlar Turtle'a. Red'inde büyük ihtimal. Red'inde de olmayabilir.
Blue benim değil mi abi?
Çıkmamış olabilir. Blue senin tabii ki.
Eyvallah abi sağ olasın. Aha.
Adam geldi diye attım. Adam geldi diye attım. Çıkman lazım. Güzel. Tamam, hemen çıkalım.
İyi, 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 iyi. Bizimkini ben alacağım iyi bari.
<laughs> Sen niye sürekli konuyu kendi Blue'una getiriyorsun peki? Gel al, tamam hadi. Çarpma attım, onlar Turtle'a başladı.
Abi sen al sen.
Dikkatli ol Bero.
Çaldım ben.
<laughs> Ya özgüvene bak.
Başlamamış abi.
Özgüvene bak. S S'de kaplumbağa çal. Hayır Berat. Ya bunun acısı çıkar yalnız. Bunun acısı çıkar.
<chuckles> Ha, başla.
Aha, first blood'ı verdik. Keseriz bunu, keseriz bunu.
Aha. Aha sattı vallahi bu. Oy güzel ulti.
Tamam, şunu alalım. Yağmur, yağmur.
Launch atak gel.
Ultisini attı. Ben şurada altını almakla meşgulüm.
Bir anda turtle.
Dur dur dur.
<chuckles>
Şu altını almayayım mı?
Abi. Abo canlara bak.
Ah be oğlum, Amon nerede? Oğlum Amon Amon nasıl aldı onu oğlum, uzakta diye şey yaptım, birazcık relax davranmışım, neyse.
Natı.
Şunu gör. Dikkatli ol Berat. Maç hard hard.
Oo vallahi artı yağmur falan var. O, o şey yok, şey yok, ultisi yok.
Ah! Tamam, güzel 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 canım. Dikkatli ol Berat, çekecek o. Tamam, Akdeniz al.
Can basmam yok, can basmam yok. Dur bekle abi.
Tamam, ilk skorumuzu aldık, bence güzel oldu. Tamam. Hiç o çık Berat.
Basıyorum.
Şu şu alalım. Alt koridor artık yardıma gitmemiz lazım. Alt koridor kimi birazcık range diff yiyor.
Tamam. Tamam ready alalım öyle gidelim.
Tamam. Bu arada ilk item bitireceğim. İlk item arkadaşlar Natan'ın kombosu bilmeyenler için. İlk önce W'nuzu atıyorsunuz, sonra Q'nuzu atıyorsunuz. Alt taraftaki siteniz daha rahat. bir iki onun da infosunu sizlere vereyim. Alalım. Ama ölmeyin da ya. Bizim takımımızda Suriyeli mi Pakistanlı mı garip bir çar var ya. Arkadaş şey geldi.
Ultim yok, ultim yok, ultimi attım ama. Aha.
Oy oy oy. O ne?
Buna da gir, buna da gir.
Güzel güzel, o da öldü. Berat hız versene.
Yok.
Nasıl yok?
Tamam çık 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 çık.
Ne çık?
Yeter.
O hasarı gör.
Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz.
Hasarı gördün mü peki? O hasarı gördün mü? Lütfen bana gördüğünü söyle Berat.
İnanılmaz vuruyorum. Vallahi inanılmaz vuruyorum.
Bu çar bozukmuş oğlum.
Gördüm gördüm abi.
Yeni meta. Natan Orman.
<chuckles>
Deli vurmuyor muyum? Siz Natan oynamaktan keyif alıyor musunuz? Natan main'ler. Bu arada Natan'ı nasıl oynuyorum? Natan main'ler puanlasın. Benim dört maçım var. sıfır oranım var.
O kadar gizli.
<laughs> O kadar basic char. Yeni şampiyonlarla çok maçım yok ya.
Turtle'ımız var.
Yeni şampiyonları çok oynamadım. Biz birazcık old school'cuyuz.
Turtle yerine biz kuleyi açalım abi gel.
Gayet worth bu arada. Turtle'ın dönüşü olur ama kulenin dönüşü olmaz.
Aha.
Huhu. Ya ne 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 yapıyorsun orada ya?
Saldım vurun.
Gelmiş bize kaçmayı düşünüyor. Hayal etti.
<chuckles>
Kule aç. Buradan bir, bir kule daha açarız bu arada.
Açarız fark ettim. Açtık ki.
Açtık. Gel. Saldır saldır.
Şunun canını bas.
Ultimi basayım mı lan? Basmayacağım basmayacağım. Çünkü biz bir
Basma geliyor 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 geliyor.
mid düşmesin.
Aha gelmiyor.
Geldiler.
E, oynarız. Berat kaçma.
Alttaki Yo yo abi her zaman buradayım ben. Hayırdır ya? Gir gir kule bende.
Ah be, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur.
Kuleye vur.
Kuleye vur, kuleye vur. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi?
E, vur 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 devam et. Vur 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 vur.
Ama ölmesin.
<laughs> Çık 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 çık.
Tamam. Berat.
Abi bana kime güveniyor? Bana güveniyor herhalde. Bana bana güveniyor.
Sana <laughs> bak bir kelime şakası.
<chuckles>
Bu arada Berat bir anda döndü kesik.
O ne yapıyor ya?
Berat.
Bir anda ultimi açtım abi sana. Hiçbirimizi çekemedi. Bak bak bir anda. Abi.
Ay çok güzel, tamam. Tamam Berat, ona bir tane daha vur. Arkadan bana girdi. Girmeseydi onu da kesiyordum.
Yine iyi oldu.
Hadi sok. Sok.
Vur lan.
Vur şemsiyeni vur. At kız. Vur.
Lan vur.
Aman.
<chuckles>
Tamam güzel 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 güzel. Berat tehlikenin farkında mısın? Bitmeyen savaşın bitti.
Abi bitmeyen herkes bitiyor. <laughs>
<chuckles>
Tamam. Oha, kiminin farmına bak. Şimdi aşağı koridora rotasyon atalım.
Mi- Kimin farmına bakayım abi?
Ya Berat.
<chuckles> Şakalarım.
Berat. Sınırını ayarla şu şakaları.
<chuckles>
Gerçekten şu şakaların bir sınırını ayarla.
O zaman düşürelim şu kimiyi.
Tamam. Kimi?
<laughs> Bak tam yerindeydi, güzeldi.
<laughs> Gel. Bu arada öldü o. Fiskesi var ama.
Kim?
Berat arkadan kap.
Kim öldü?
<laughs>
A- arkadan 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 arkadan. Geldi çık.
Lan o değil bu da.
Abi çık çık çık. Geçmiş olsun abi şimdiden. Sen vur vur. Vur vur. Oha. Aha.
Bu ne?
<chuckles> Bir de normal yürüyoruz ya.
Dur.
Abi o çekti abi. Abi. Sizin için sizin için çekti.
Çektiyse öldü. Çektiyse öldü.
Güzel takas. Güzel takas güzel. Kuleye vur kuleye vur.
Gayet normal.
Kuleye vur.
Ölür müsün artık?
Ölsün ama o ölsün.
Ha? Kule? Ölür müsün kule?
Gir abi gir. A- ö- heh.
Ha tamam güzel. <laughs> Oğlum bu nasıl maç Berat, çıldıracağım ya. Aa. Oğlum bu arada iki suikastçıya karşı Natan oynamak birazcık şey istiyor. Arkadaşlar ben lep deyince leblebiyi anlamanız lazım. Burada kavra... Bu arada güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Lord alırız. Bu arada Natan saldırı hızı gerçekten inanılmaz oluyor arkadaşlar. Bir de yetenekleri tutur. Abi mükemmel bir çarsın sen ya. Ben normalde çarları övmeyi çok sevmem. Ama bu çar bir farklı geliyor sanki bana Berat.
Natan gizli şampiyon abi ya. Gizli M V P.
Ha, Berat, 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 Berat.
Berat ultini neden o kadar geç attın biraz söyler misin?
Vallahi yoktu. Abi vallahi yoktu.
Aynen aynen. Aynen.
Aynen aynen.
Aynen. Aynen. Bir şey diyeyim mi? Orada ulti atsaydım bir anda ultiyle dönüşüp oraya kesseydim inanılmaz başa video çıkardı. Gökhan oraya ben başa koyardı. Gökhan oraya oynamışım gibi yapabilir miyim?
Tamam hallediyorum hemen abi.
Ben de cam basmışım gibi abi.
<laughs> Onu yap, ondan sonra da Mobile Legends'ı benim üstüme.
Tamam. Tamam abim, cansın abim.
Oğlum montajla lan.
Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs> Orası.
Abi biz niye video çekiyoruz? Direkt bizi şoplasın bir tane güzel bir maça koysun.
<laughs> Yok.
Bizmişiz gibi paylaşalım.
O zaman başka... Harikasın sen, tamam. Çok iyi. Tamam, alt koridor alır mıyım?
Lord'u alabiliriz aslında. O kim?
Arkadaşlar dört maçım var. Bir zahmet böyle oynayayım. Ha?
Abi yenilmemiz lazım. O oran bozulmasın ya.
<laughs> Tam kazanıyormuşken bir anda sur versek.
<laughs> Aynen.
Bu arada şu anda bu videoyu ne yaparak izliyorsunuz arkadaşlar? Çok biz niye orada başladık bir anda oğlum? Çık lan.
Bilmiyorum ki abi. Gir gir. Aha.
Çok güzel Zonya.
Aha.
Zıplattırıyor.
Bu kadar basit ya. Girin girin beyler.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Bu da öldü.
Bu ne ya? Bu ne?
Ben can yeniliyorum.
Bastım. Slow. Bu kadar.
Nice.
Koş koş.
Nereye? <laughs> Nereye koşayım am?
Aha.
Ne alet var anasını satayım. Geçen videonun altına bir tanesi yazmış ki. <laughs> Abi Berat neden A demedi, gerçekten çok kırıldık yazmış.
<laughs>
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ne? Bu ne abi?
Bu ne?
Ne?
Bu ne? Bu ne?
Gir gir. Bana güven. Bana güven.
Çok güzel. Oğlum ba- bayağı vuruyorum bu arada. Uhu, çok doğru söylüyor bu arada. Ben kuleye vursam oyun biter ama ne yapacağım biliyor musun?
Vurma abi vurma.
O ne? Tek yedi. Nice.
Slow.
Vuramadım. Tamam. Bitirmeyelim, bitirmeyelim. Daha yeni kastım.
Sur ver sur. Oran bozulmasın abi.
<laughs> Aa! Berat! Berat!
Ultim yok. <laughs>
Berat!
Abi bak ultime bak. Ultime bak ama.
Ya birader. Ya bir kere de yarar bir anda ultin olsun. Ne olur yalvarıyorum ya. Çıkılamaz. Satabilirsiniz orayı. Çık. Allah o öldü. Allah yine de gitti.
Bu da öldü.
Zonya'sı. Zonya atsan sanki çıkamayacaksın.
Manam yok manam.
Güzel ulti, güzel ulti geliyor.
Van van manam yok.
Aha. Aha. Aha.
Aha. Manam yok.
Abi bir can kaldı. Güzel. Tamam. Eşit takas.
Gayet eşit takas.
Güzel güzel.
Tamam. Güzel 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 güzel.
Güzel güzel güzel.
Şimdi maviyle mavi alıyorum. Kırmızı alıyorum. Sonra Berat bir satmaya gidiyoruz. Çünkü çarı denemem lazım.
Satalım abi.
Tamam. Ya burada benim düzeltmem <laughs> lazım ama sanki birazcık yanlış anlaşıldık.
<chuckles>
Ya Berat.
Abi şey şey.
He aynen aynen.
<chuckles> Kim ölür ha?
Kimi? Tamam şey, bokunu çıkardık. Hız ver, hız ver.
Yeter abi yeter. Aha.
Ho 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 ho! Hasara bak. Bu arada arkadaşlar yorumlarda bilmece var.
Aha.
Bilmeceyi cevaplamayı unutmayın. Dur oğlum ben geleceğim dur. Ölmeyin. Ö- öldürmeyin. <laughs> Öldürmeyin. Bırakın Allah'ından bulsunlar lütfen. Lütfen öldürmeyin. Ben skoru.
Beyler yine beyler şöyle bir infom var. Yine benim manam yok. Ben gidiyorum. Lord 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 Lord.
Berat.
Lord abi Lord.
Almam Lord oğlum. Lord, Lord'u Lord'u sadece güçsüz insanlar alır.
Van Van güçsüz mü abi?
Hayır hayır o değil.
<chuckles>
Tamam geliyorum. Ama almayalım ya. Dur çarpımı atamamış gibi yapayım da. Ay.
<chuckles>
Ya yine yanlışlıkla çarpımı çok iyi attım. Uhu. Ya Yağmur. Bak psikopatım manyağım diyorum Yağmur. Berat hız ver.
Abi kendim koşamıyorum zaten.
<laughs> Var mı ya? Berat şu aşağı doğru aşağı doğru yürüsene bir.
Hıza bak.
Yürü. <laughs> Berat kaplumbağa daha hızlı anasını satayım ya.
Ağır, ağır çekim. Ayakkabıyı yeniliyordum ya.
He aynen. Şuradan bana bir taş bile alsın.
Bana şuradan bir taş bulu alsana.
<chuckles> Ben gideyim istiyorsanız.
Natan alttan oyunu bitiriyor ya.
Diğer oyun yetişirim ona. Aha. Abi hepsini basayım ama şunu. Bastım valla.
Tamam güzel.
Of ne can bastım ya.
Oy! Oy! Allah Allah! Allah tut şunu. Neyse oyun bit.
<chuckles>
Güzel kardeşim videoyu beğendin mi? Allah vallahi gidiyorduk ha. Vallahi ucundan gittik ha. Berat M V P hızlı bir şekilde bakar mısın kim olduğunu? Hızlı bir şekilde bakar mısın?
Bakayım abi.
Şaşırmadık be.
Abi M V P yardımcısı. Göster onu da ama.
Gökhan eşleşe bir M V P yardımcılığı yap. Bana de iki tane M V P yap biri.
<chuckles>
<laughs> Bunu niye yaptırdım bilmiyorum. yüzde otuz yedilik tatlı bir natan gameplay. Evet arkadaşlar. İnşallah kahvaltınızı veya akşam yemeğinizi veya iş gidiş bir şey yapmışsınızdır. Eğlenmişsinizdir. Hadi biz gidiyoruz. Saat on birde ve on sekiz otuzda videolar var. Bay bay.